Ben Berlin'de işte otelde kalıyorduk ya odada. Oda kartımı bulamadım. Düşmüş, sonra odada olduğunu söyledik ama bir baktım çantamda. Bunu yürütmüşüm yani çaktırmadan <laughs> yalnız. Bunu yürütmüşüm fark etmeden. Neyse, bu bir hatıra olarak kalır. Ya dün neler oldu, ben size onu anlatacağım. Bir dakika bir toplanın, ben o ara şu kapatıcımı süreyim. Artık göz makyajı yapabiliyorum zaten yani. Diyorum size göz makyajı diyorum yapabiliyorum. Hoş geldiniz hepiniz. Ay. <clears throat> Ceroş. Ceroş. Evet, Ceroş'unuz geldi. Kedi, teşekkür ederim. Kapatıcımı süreceğim. Sonra size anlatacağım. Aşırı heyecanlıyım anlatmak için. Çünkü hiç deneyimlemediğim bir şey deneyimledim dün. <laughs> Gerçekten güzeldi. Çılgındı. Crazy. <laughs> Bak ben buraya geldim, bir değişmeler oluyor. Ben gerçekten İstanbul'a gideyim. İlk işim ne biliyor musunuz? İngilizce öğrenmek, sonra ehliyet kursuna hala <laughs> yazılamadım. Onu yapmak yani. Ama bir şey diyeceğim. İngilizce net öğrenmem lazım. Bak gerçekten öğreneceğim. Çok sinirlerim bozuk. Aslında sinirlerim bozuk değil. İngilizce bilmem lazım. İngilizce bilmek istiyorum <laughs> artık. Hoş geldiniz hepiniz. Hoş geldiniz. Şimdi anlatayım mı arkadaşlar? Dur bir dakika, biraz daha toplanın, ondan sonra anlatacağım. Çok ben aslında şöyle vlog çekiyorum ya, aslında bunu vlogta anlatacaktım ama dedim niye makyaj yaparken yayın açıp yayında anlatmıyorum diye bir düşündüm. Hemen anlatmak istedim size, o yüzden öyle. Vlogta da kısa bir bahsedebilirim yani. Ezgi, teşekkür ederim. Bu şarkı benim dilime nereden takıldı ya? Biri öyle bir video atmış, orada gördüm. İçine ata ata ne hale düştün be adam bilmem ne. Amsterdam'da mısın? Yes. Bak ben İngilizce konuşurum, alın beni burada. <laughs> Memleketim. Ay takip ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Şu kapatıcıyı süreceğim. Ya gözlerim geçti arkadaşlar. Bak yine gözümün içine içine sokuyorum şeyi, kapatıcıyı. Gözlerim geçti, çok mutluyum. Ya yayını paylaşanlar için teşekkürler. 10.000 kişi olduk, hoş geldiniz. Ay neler olduğunu anlatacağım bir dakika ama kaşımı yapayım ondan sonra bir dakika şunu yedireyim, anlatacağım size, bekleyin be. <laughs> O ara biz birazcık sohbet edelim sizle. Hesabım ne? Herkes oruç musun diyor arkadaşlar. Ben gönül isterdi oralarda olayım falan. Şu an oruçlu değilim. Çünkü çok geziyoruz falan burada. Gittikten sonra bilmiyorum yani. Artık bir gideyim İstanbul'a hayırlısıyla. Allah orucunuzu kabul etsin. Tüm oruç tutanlar için söylüyorum. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan mübarek. <laughs> Şu an değilim.
Şu gözlerimin... Heh. I love you Ceren. I love you too. <laughs> Çözdük bu işi. I love, ben de seni seviyorum mu demekti. Bak ben çözdüm. <laughs> Team of Jerry aşkım teşekkür ediyorum. Neredesin? Amsterdam'dayım. Yarın dönüyorum. Yarın uçağımız var. Bugün de birkaç etkinlik var. Güneş ışığı geliyor şuradan. Şimdi bak ben size neler anlatacağım. Siz şok iptal, ben de şok iptal ama aşırı eğlendim. Çok güzeldi. Gerçekten mükemmel bir şey. Amsterdam eğlenmek için çok güzel bir yer. Berlin daha sakindi arkadaşlar. Şeydi böyle. Story'de söylemiş miydim bilmiyorum. Şuradan ışık geliyor ya. Bir dakika. O yüzüme geliyor ya, rahatsız oldum. <clears throat> Berlin çok sakindi böyle şey. Otobüs geçiyor mesela. Otobüs geçerken onun sesini rahatlıkla duyabiliyorsun. Öyle bir şey İstanbul'da mesela imkansız. Ben çok şaşırdım ilk Berlin'e gidince ama Amsterdam'da tam tersi. Yani her yerde ses, insanlar wow falan böyle sürekli partiler falan oluyor. Öyle. Dur bekleyin, anlatacağım size. Bir dakika şunu süreyim, anlatacağım. <clears throat> Ay teşekkür ederim hediyeler için. Canlı videoyu paylaşan, canlı video, canlı yayını paylaşanlar için de teşekkürler. Bir hediye attı, göremedim onu. Şu kaşımı bir dakika doldurmam lazım. Ben böyle yapıp dolduruyorum. Fotoğraf da göstereceğim size kısacık ama bir yerlerde paylaşmayın. Dedim ve her yerde paylaşıldı, edit yapıldı kesin. Oldu mu? Aa bak nasıl farka bakın. <clears throat> Sana aşığım, ben size aşığım. Ne yapacağız? Ben aklıma bir şey geldi. Instagram'a girip geliyorum. Bir dakika. Çok özür dilerim. Bu yanlışlıktan dolayı ben çok özür diliyorum sizden. Bir şey sileceğim bir dakika. Ay bir dakika, kapatıcı diye, kapatıcı yalnız kaş şeyi diye kapatıcı sürecektim.
Anlatıyorum. Hazır mısınız? Hazır mıyız gençlik? <clears throat> Bir toplanın. Hazır mısınız? <laughs> Bu maceramı duymaya hazır mısınız? <laughs> Hazırız. Yes. Evet. Şimdi ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Makyaj yapmayı bırakıp anlatacağım çünkü şu heyecanlı heyecanlı anlatmak istiyorum. Hiç denemediğim bir şeyi denedim yani dün. Şimdi benim Amsterdam'daki, yani Berlin'deki kaldığım oda çok güzel bir manzarası vardı. Yüksekti. 22. kattı. Burada ikinci katta işte otel. Benim odam. Buradan da direkt bir daireyi görüyor. Yani orada insanlar, burada yaşayan insanlar oturuyor. Ben onları görüyordum çünkü perdeleri sürekli açık oluyor zaten. Sonra dün işte ben cama çıktım bir hava alayım falan. Ondan sonra baktım parti var orada. Bir iki tane cam şurada var, bir de burada var ayrı. Ben onları aynı ev sanıyordum. Ama ikisi de ayrı evmiş. Ben bilmiyordum ilk. Ve iki yerde de parti var. Yani böyle süslemeler falan asmışlar. Müzik açmışlar işte televizyondan falan. Dans ediyorlar işte, eğleniyorlar. Ben de baktım lan dedim ne kadar güzel bir ortam. Tam benlik. <laughs> Ondan sonra ben ne oldu? Yelizleri aradım. Bizim odalarımız aynı katta ama uzak birbirine. Yeliz'i aradım. Seva teşekkür ediyorum. Sonra Yeliz'i aradım, tam bir şey konuşuyordum. Ondan sonra baktım 3 tane çocuk, yok pardon iki çocuk bir tane kız böyle şey yapıyorlar. Uuu, yapa yapa işte içeri giriyorlar partiye. Sonra yaptım. Vuu yaptım. Dur ben İngilizcem yok o kadar. Bir dakika bir kapıyı çal. No no diyeceğim geç.
Hi.
Hi.
Do you need something?
No.
Nothing?
No.
Clean towers? Clean towers?
Ne? Yeah. Havlu havlu.
That.
Thanks.
Do you need shampoo?
No, no, thanks. No.
Okay, then I do. I'm not coming here, eh?
Yeah.
Okay, I do not do your room anymore.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Okay.
<laughs> Thanks.
Bye. Oh, You have the button?
Bye.
Yeah.
Bye. <laughs> Burada kolay gelsin ne demek? Burada kolay gelsin yok mu arkadaşlar? Biz Türk'üz. Bak ya! Öğreneceğim İngilizce. Kadın diyecek niye bağırıyor Allah'ın delisi. No, no, no. <laughs> Yes.
İşte ben böyle badireler atlarım. <laughs> No. No yazmayın bak, gülmeyin bana. Ne yapayım bilmiyorum ya. No. Anlayabiliyorum ama cevap vermiyor. Mesela şey dedi, oda temizliği değil mi? Oda temizliği ister misin mi dedi. Camı gösterdi. Banyo dedi, havlu dedi. Ben dedim havlu olur dedim. Yes bak, çünkü bu havlu şey yani bana bir sürü havlu verdi. Onları ne yapacağım? Çeyizime mi koyacağım <laughs> bilmiyorum. No yeah. <laughs> Yazmayın chat'e öyle bak. Gülme krizlerine sokacaksın beni. Neyse. Şimdi anlatıyorum kaldığım yerden. Sonra 3 kişi giriyorlar. O eve giriyorlar orada kapıya. Wow! Yapa yapa böyle giriyorlar. Sonra ben dedim dur bakayım wow yapayım ne olacak? <laughs> Sonra onlar tam girerken ben de wow yaptım. Sonra yukarı baktılar. Come on, come on bir şeyler dediler. Ben anladım ama gel diyorlar. Partiye gel diyorlar. Ben dedim no thanks. Dedim size anlamıyorum. Türkçe <laughs> konuşsanız keşke ya da ben İngilizce konuşsam ya da bilsem. Ondan sonra bak yazmayın chat'e, gülme krizlerinden anlatamıyorum. <laughs> Kafayı yedirmeyin bana. Sonra wow falan yapınca bunlar gel bir şeyler yaptılar böyle. Böyle böyle yaptılar. Kapı açıldı, içeri girdiler. Kapı açıldı ama bunlar böyle böyle yapıyor hala. Sonra ben yaptım dedim yani nasıl gireyim şimdi bilmiyorum etmiyorum. Ama sonradan gaza geldim. Hepsini anlatacağım. Sonra bunlar girdi. Sonra benim cam açık. Ben camda işte kahve falan içiyorum. Ondan sonra hava alıyorum efendim bir şeyler işte. Sonra cam açık. Onların da cam açık. Beni görebiliyorlar. İşte içeceklerini diyeyim size. İçeceklerini böyle yapıyorlar. Ben böyle yapıyorum falan. <laughs> Kahve. Sonra işte vay yapıyorlar, böyle yapıyorlar, gel falan. Hani beni davet ediyorlar. Ben anlıyorum oradan ama benim o yemedi yani o an. Sonra ben Yaysi ile konuştum. Görüntülü aradım Yaysi'yi. Yaysi beni bir gaza getir. Aşkım git, aşkım ne olacak sanki yani ne olacak konuşamazsan konuşamam. Allah, ben de bir düşündüm. Bir oluru var gibi. Şimdi ben yayına falan yabancı aldığımda çeviriden konuşabiliyorum sonuçta. Çeviri diye bir şey var yani. Sonra <clears throat> dedim acaba çeviriyi açıp konuşsam mı falan. Şey var böyle cipsleri camın önüne koymuşlar. İşte oraya insan şey onlar cips falan almaya geliyorlar, bakıyorlar bana gelir gelince. Ondan sonra bunlar hani davet ediyordu. Sonra ben o an gitmek istemedim. Yaklaşık bir saat kadar geçti aradan. Sonra bana geldiler. Ben dedim gitmem lazım. Çok eğlendiklerini de gördüm. Baktım ben gideyim. Yeliz falan da uyumuştu. Sonra ne oldu? Ya yazmayın no olmuş. Ne no? No dediysem ne olacak? <laughs> No işte no.
Yazmasanıza anlatamıyorum. Gerizekalı mısınız ya siz? Bak çıldıracaksınız beni. <laughs> Sonra ben bir gitmek istedim ama artık bunlar benden ümidi kestiği için bunlar beni davet etmiyor. Kendi kendilerine eğleniyorlar. Allah bana bakmıyorlar. Ben dedim ne yapacağım? Camda durdum. Sonra bir tane çocuk vardı. O kapıdan giriyordu. Hey yaptım. Ondan sonra hey yaptı. Sonra dedim wait, bekle. Wait. Sonra çeviriyi açtım işte. Ben dedim sizin dilinizi bilmiyorum. Partiye mi gidiyorsun işte? Friends dedi, arkadaşlarım dedi İngilizce, o da bir şeyler konuşuyoruz. <laughs> Sonra çeviriden yani camdan. Sonra işte o da partiye gidiyormuş. Sonra dedim 5 dakikaya iniyorum beklersen. <laughs> Yaren de beni gaza getirip Yaren de görüntülü konuşuyoruz. Allah'ın delisi. Ondan sonra ben giydim kot pantolonumu, giydim üstüme bir şey. İndim aşağı. Sonra beni partiye götürdü. Ama şöyle, o benim gördüğüm işte bana gel gel partiye diyen tarafa değil. Onlar komşuymuş, ben bu tarafa gittim o tayfaya. Hatta bak kısacık fotoğraf çekmiştik, göstereceğim. Hepsiyle çok iyi arkadaş oldum. Yani bilmesem de çeviriden Yaren Yaysı, benim Bursa'dan arkadaşım Yaysı. <clears throat> Nereden bu yeşil ekran mı olacaktı? Bir dakika. Nasıl bulacağım ben şimdi onu? Bekleyin, fotoğrafı göstereceğim. Çıkartmalar. Yo, çıkartma değil. Nasıl yeşil ekran yapacağım? Ses efektleri. Geliştir. Yok. Geliştirmek istiyorum. He, bulamıyorum. Bulamıyorum. No. <laughs> Ya siz manyaksınız. Benim aşkımsınız. Delisiniz. Benim gibisiniz. <clears throat> Bulamıyorum. Story'de paylaşamam çünkü oradan 3 kişiyle takipleştim. Ayıp olur ya. Hani şey ayıp olur. Niye paylaşayım? Yani olmaz da story'den. Şey yapacağım, göstereceğim şimdi. Çıkartmalar. Lan nereden ya?